Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Yeni Mahalleli hemşerilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Sizlerden aldığımız parayı sizlerin adına harcıyorsak hepimiz hesap vermek zorundayız. Ödeyen karar verir diye bir kural vardır. Paranın sahibi sizsiniz. Sizlerden alınan vergilerden biz belediyenin kaynaklarını harcıyoruz. Dolayısıyla sizlere sormadan tek başımıza biz yaptık oldu deme lüksümüz yoktur. Bütçemizi hazırlarken sizlere soruyoruz. Yerel yöneticilerle, muhtarlarla, sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapıyoruz. Kent konseyinde ortak aklı tartışıyoruz ve şeffaf davranıyoruz. dört binden fazla ihaleyi canlı yayınladık. Hepsi YouTube'da duruyor. Belediye meclis toplantılarımız canlı yayınlanıyor. Orada olan biteni görüyorsunuz. Sayıştay raporlarımız, Ankara Büyükşehir'in sizler adına harcadığı paranın kuruşuna kadar nereye harcandığını görüyorsunuz. Gerçek belediyecilik budur. Ben hesabımı yarın şurada burada veririm demek değil. Bu dünyada da hesabını vereceksiniz. Başkasının parasını harcıyorsunuz. Alışmışlar çılgın proje, çılgın proje diyerek Ankara halkının tertemiz parasını çöp projelere harcamaya. Çılgın projemiz falan yok. Nerede ne ihtiyaç varsa, Ankara halkı ne istiyorsa biz oraya paralarımızı harcamak durumundayız. Birçok Ankara'nın köyünde kanalizasyon hala yok. Burası başkent. Hala su yok. Polatlı'ya su götürüyoruz. Akyurt'a su götürüyoruz. Elmadağ, Çamlıdere'den su götürüyoruz. Sevgili yeni mahalleliler, en az bizden öncekiler kadar kavşak yaptık, asfalt kaldırım yaptık. Bunlar belediyecilik saymıyoruz. Nasıl seçildikten sonra rozetsiz olacağız diyorsak, aynı zamanda da reklama para harcamadık. Bir belediye başkanı reklama harcıyorsa kendisi için harcıyordur. Ben halkın parasını reklama da harcamayı zul görüyorum. Rakibimiz demiş ki vatandaşın parasını vatandaşa dağıtıyor. Elbette ne olacaktı? Ne olacaktı? Vatandaşın parasını ranta mı dağıtacaktık? Vatandaşın parasını tabii ki vatandaşa dağıtıyoruz, ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. Ve şu ana kadar sosyal destekte Türkiye'de bir numaradayız. Belediyenin betondan, plastikten ibaret olmadığını, içinde insan olmayan hiçbir projenin belediye yönetiminde yer olmadığını yüzlerce defa söyledik. Önce insan için varız. Kentimizdeki herkes iyi yaşamaya mecburdur.
Evet, bizler doğru belediyecilik yaptık. Başkanım anlattı. Kentin ihtiyacının dışında hiçbir şeye hiçbirimiz para yatırmıyoruz. Doğru belediyecilik yapacağız. Yeni mahallenin de, Ankara halkının da tümünün de yeşil alanlarda ailesiyle birlikte vakit geçirmesi için çalışmalar yapacağız. Biz beş yılda, yirmi beş yılda yapılan kadar yeşil alan yaptık. Bir tanesi Atatürk Orman Çiftliği'nde. Çocuklar dijital hayvanat bahçesini açtık. Evcil Hayvanlar Parkı yakında açılıyor. Hemen Batı Kent'te dört yüz otuz bin metrekare parkın birinci etabı bitti. İnşallah yakında onun da açılışını yapacağız. Gördüğünüz gibi nerede ne ihtiyaç varsa oradayız. Esnaf mı sıkıştı? Hızır gibi yanındayız. Esnaf dostuyuz. Bir Allah'ın kulu Ankara'da ne Fethi Bey Başkanım da ne benimle ilgili insanları ayırdı, ayrımcılık yaptı diyemez. altı milyon insandan vergi alıyorsak altı milyona da ihtiyacı neyse o şekilde hizmet ettik ve inşallah hizmet etmeye de devam edeceğiz.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.